Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mutfağımda sizlere harika bir tarifim var. Yumuşacık böyle pastane açması tarifi vereceğim. Malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Açmamız için yoğurma kabımızın içerisine bir paket toz instant mayamızı dökelim. Üzerine beş yemek kaşığı toz şekerimizi de dökelim. Ve burada iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı ılık suyum var. Aynı su bardağıyla ılık sütüm de var. Onu da döküyorum. Ve birkaç dakika mayamın aktifleşmesini bekliyorum. Leğenimin kapağını kapatarak. Mayam aktifleşti. Şimdi arkadaşlar elimizle içerisindeki o şeker eriyene dek güzelce karıştıralım. Şekerim eridi. Şimdi içerisine iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. Ve iki adet yumurta akı katıyorum. Sarılarını ayrı bir kabın içerisine aldım ki üzerine sürmek için. Şimdi burada bir tatlı kaşığı dolusu mahlebim var. Mahlebimi de içerisine döküyorum. Şöyle elimle güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar burada elenmiş unum var. Unumuzu eleyelim. Bütün hamur işlerinde elersek çok güzel sonuçlar elde etmiş oluruz. Şimdi elenmiş unumu böyle azar azar dökeceğim. Bir seferde boşaltmayalım. Şöyle unumun üzerine tuzumu ilave ediyorum. Tekrardan azar azar unumu ilave ederek güzel yumuşacık bir açma hamuru yoğuruyorum. Açma hamurumu yoğurdum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam oldu. Arkadaşlar şöyle yakından göstermek istiyorum yumuşaklığını. Bakın böyle bu yumuşaklıkta ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurun. Ben hamuruma şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla yedi buçuk su bardağı un kattım. Tabii siz yine de kontrollü olarak ununuzu ilave ederek güzel yumuşacık bir açma hamuru yoğurun. Her zaman söylediğim gibi yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne ve ununuzun markasından bile fark edebiliyor bir iki yemek kaşığı kadar. Şimdi leğenimin kapağını kapatacağım ve üzerini örterek mayalanmaya bırakacağım hamurumu. Evet arkadaşlar, açma hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Bakın böyle iki katına çıktı. Şöyle hemen mayasını alıyorum ve tezgahımın üzerine çok az un serpiyorum. Şimdi hamurumu böyle tezgahımın üzerine alıyorum. Ve bu şekilde rulo yapalım. Şimdi hamurumuzu bir aparatla veya elinizle veya bir bıçakla mandalina büyüklüğünde bezelere ayırın. Bu şekilde bezelere ayıracağım ve top top bezeler yapacağım.
Hamurlarımı bezelere ayırdım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi mandalina büyüklüğünde bezeleri ayırdım. on sekiz adet açmamız olacak inşallah. Şimdi ilk hazırladığım bezemi alarak böyle yanıma şöyle elimle açıyorum. Arkadaşlar burada oda sıcaklığında iyice erimiş tereyağım var. Tuzsuz tereyağı şöyle bir çay kaşığı alıyorum ve hamurumun şöyle üzerine sürüyorum. Elimle bu şekilde açacağım. Böyle pasta tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu kadar yeterli. Şöyle elimizle pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Şimdi açmış olduğum hamurumu şöyle hemen rulo haline getireceğim. Arkadaşlar şöyle tutup buradan katlayarak rulo yapalım. Böyle rulo haline getirelim. Daha sonra bir tepsimizin içerisine alalım. Ben şöyle buradaki tepsimin içerisine aldım. Şimdi bütün hamurlarımı bu şekilde tereyağı koyarak açacağım ve tepsimin içerisine alacağım. Bütün bezelerimi açıp yağını sürdükten sonra böyle tepsimin içerisine aldım. Arkadaşlar tepsimin üzerine de kapattım ve on beş dakika kadar dinlendirdim. Şimdi dinlenmiş olan bezemin ilkini alıyorum. Şöyle hemen tezgahımın üzerine aldım. Bu şekilde arkadaşlar bunu böyle, bu diğerini de bu şekilde bu tarafa doğru bükelim. Evet, simit şekli vereceğiz açmamıza. Şimdi bu şekilde şöyle arasına koyarak böyle kapatalım. Elimizle tekrardan böyle bükelim. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisini açmamızı alalım. Hemen diğerini de göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle yapımı çok basit. Hemen şu iki ucunu da birleştirdim ve tepsimin içerisine aralıklı olacak şekilde diziyorum. Bu arada buradaki tepsinizin içerisine dizerken de aralıklı dizin ki yapışmasın arkadaşlar. Şimdi ben açmalarıma şekillerini verip tepsimin içerisine dizeceğim. İlk tepsimi tamamladım. Arkadaşlar şimdi burada ayırmış olduğum iki adet yumurta sarım vardı. İçerisine bir yemek kaşığı süt döküyorum. Şimdi bunu güzelce böyle fırçayla dağıtıyorum. İyice çırpalım, dağıtalım o yumurta sarısını. Şimdi açmalarımızın üzerine güzelce sürelim. Yumurta sarısını güzelce üzerlerine sürdüm. Şimdi arkadaşlar hemen üzerine şuna da biraz daha süreyim. Böyle güzel güzel kızarsınlar. Şimdi burada susamım var. Susamımı böyle üzerlerine gelecek şekilde serpiyorum. Dilerseniz çörek otu ve susamı karıştırıp da serpebilirsiniz. Hangisini seviyorsanız.
Daha sonra bu açmalarımın üzerine bir tepsi kapatacağım ve on dakika kadar dinlendireceğim. Yine böyle tepsi mayası vereceğim on dakika. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına atacağım. Fırında da altı üstü güzelce pişince çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar fırınımızın önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Ben şu anda fırınımı açtım ve on dakika dinlendirdikten sonra hemen fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, açmalarım pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman da aman maşallah arkadaşlar, şunların görüntüsüne bakar mısınız? Şöyle yukarı bırakayım. Sen de güzel güzel piş de gel, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar fırından çıkardıktan sonra üzerine temiz bir mutfak havlusu örttüm ve on on beş dakika kadar dinlendirdim. Şimdi içini sizlere göstermek için bu işlemi yaptım. Bakın şimdi sizlere bölüp içini göstermek istiyorum. Öncelikle benim açmalarım yirmi üç dakikada çok güzel bir şekilde fırınımda pişti. Bakın böyle altı üstü nar gibi kızarınca pişmiş demektir. Şimdi sizlere de böyle yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, pamuk gibi yumuşacık, şöyle tel tel ayrılan harika bir açma oluyor. Pastane açması. Gerçekten de denerseniz hiç ama hiç pişman olmazsınız. Mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp bırakırsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.